Bengütürk Haber Merkezi'nden iyi günler. Gün ortası bülteniyle karşınızdayız. Ve sıra Ayasofya'ya geldi. Bir grup Yunanlı yarın Ayasofya'da ayin yapmaya hazırlanıyor.
Böyle hani
Bunun yanı sıra açıkça tehdit ettiler de izin vermeseniz bile geleceğiz, içeri gireceğiz dediler.
gelip yapacağız. Yani şimdi burada benim bildiğim hiçbir şekilde muhatap alınıp cevap verilmedi. O da öyle değil. Ondan sonra Ayasofya'nın tamiriyle ilgili hadiseler iki bin beş yılından itibaren bu adamın önderliğinde başladı.
Evet.
Ve adam her sene bu aylarda dalga dalga bir şeyler yapıyor ve bu şu anda da yapabileceği son dalgayı yaptı. Bu arada bir şeye de dikkat çekmek istiyorum son olarak.
Buyurun.
Yerebatan'la ilgili de bu adamın girişimleri var. Buna da son derece dikkat edilmeli.
Yani Ayasofya olmazsa yere batana gideriz, orada ayin yaparız değil mi?
Hayır, şimdi surlar, Fenerbahçe çevresindeki evler, e, Yerebatan, tabii en büyük nokta e, buradaki Ayasofya, Sümela sanki bir e, örtü kanaviçe gibi dilim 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 işleniyor ve neredeyse bunlar onu tamamlamaya belki de e, belki de yaklaştılar.
Peki bu e, Amerikalı iş adamının, e, sevgili seyircilerimize tekrar edelim, Amerika'da çok ciddi bir gücü olduğunu siz söylediniz.
Hillary Clinton'la birlikte resimleri var. Ee, baş, e, Başkan Obama, e, hayır değil, zaten o şu anda orada gö- gösterilen videoda baş, baş, evet, burada Hillary Clinton'la birlikte bu gördüğünüz e, şeyde Amerikan parlamentosunda bir resim.
Bu da fotomontaj olabilir mi acaba böyle? Evet. Şu bu resim herhalde. Evet.
Adam çok etkin.
Aynı etki Yunanistan'da da var herhalde. Yunanistan'da da böyle bir gücü var.
Tabii Yunanistan'da ve Amerika'da çok etkin. Zaten Yunan-Amerikan lobisinin önde gelen ismi.
Evet.
Ee, ve Demokrat Parti'nin New Hampshire bölgesi başkanı.
Peki bu kadar zenginse niye otobüsle geliyor, niye uçaklarla gelmiyorlar?
Ee, Yunanistan'da organize olup gelecekler.
Evet.
iki yüz kişilik bir grubu birdenbire şey yapamazsınız. Kim bilir nasıl gösteriler yaparak gelecekler.
Peki Türkiye sınırdan girişlerine izin vermezse daha da coşar mı bunlar sizce?
E tabii canım, e, ya şu anda Türkiye'nin yapacağı her önleme hareketi ka- ka- katlanarak ve kötüleştirilerek bir şekilde yabancı şeye verilecektir. Çünkü bu adamın en büyük e, söylemi e, turistik satışlar, oradaki görüntü rezalet, güvercin ve haşerat deposu haline geldi.
Evet.
E, ve özellikle bilet alınması ve içeride obje satılması ki Ayasofya'nın içinde obje satılmadığını, turistik obje satılmadığını herkes biliyor. Civardaki obje satışları da dünyanın her tarafındaki bu tip katedrallerin etrafında vardır. Yani bunda da son derece de doğaldır, insanlar ticaret yapıyor.
Peki Türkiye'de Ayasofya'nın dışında daha önde gelen bir kilise yok mudur?
Yok, şu anda en önemlisi Ayasofya'dır.
Evet, ibadet açısından en önemli.
Evet, üç simge var Hristiyanlıkta.
Hı hı.
Hristiyanlıkta demeyeyim, Helenizm'de.
Evet.
Birincisi Hristiyanlığın birinci konsülünün Milattan sonra üç yüz yirmi beş yılında yapıldığı İznik.
Evet.
Oradaki kilise de Ayasofya'dır. İkincisi simgesel Trabzon'dur. Ki, çünkü orada da bir e, Trabzon Rum İmparatorluğu vardı. Ve yine bin iki yüz dört yılında Haçlılar İstanbul'u ele geçirdiği zaman İmparatorluk İznik'e kaçtı elli yedi sene. İmparatorluğun bir kolu işte o zaman gidip e, şeye yerleşti, Trabzon'a yerleşti. Trabzon çok önemli. İznik'te ve Trabzon'da ayinler yapıldı. Şimdi sıra e, ana hedef olan Ayasofya'dadır. E zaten e, İstanbul'un fethi esnasında da e, Patrikhanenin merkezi orasıydı.
Evet. Şimdi e, Fener Rum Patrikhanesi'nin bu e, eylemi desteklemediğini konuşmanızda belirttiniz. Peki Türkiye içinden bazı cemaatler, örgütler destekliyor olabilir mi?
Yok, Rum cemaatine gidecek olan olanlar olabilir.
Evet.
Ee, Bizans severlerimiz çoklaştı. Bu özellikle surların restorasyonundan sonra, şu sur içi falan kavramlarının ortaya atılmasından sonra e, yani işte bu Bizans severlerimizden olacaklardır orada.
Evet. Suru yaparım, Ayasofya'yı alırım diyen insanlara.
Mutlaka olacaklardır. Patrikhane, bakınız e, Sümela'daki olayda bir takım hadiseler çıkartan e, Selanik valisinin gelmemesini sağladı.
Evet.
O adam bir sene önce biliyorsunuz Sümela'da korsan ayin yaptı. İbadet etmeye birdenbire başladı. Müze yöneticileriyle ve müdüresiyle, yani tartışma değil, arbede oldu. Bir önceki Ağustos'ta.
Evet.
Ama şimdi bu gelen Selanik valisi değil. Yani bir memur değil, bir bürokrat değil. Bu bir dolar milyarderi.
Evet.
Etra- arkasında kitleler olan, kim bilir nasıl bir sponsorlukla o insanları buraya, buraya getiriyor. Yarın e, bir anlamda dikkat edilmeli. Yapılacak her tür taşkınlık son derece katlanarak dışarıya verilip işte Türkler denileceklerdir.
Evet, işte Türkler diyecekler. Amerikan Kongresi başta olmak üzere Yunanistan'da ve Avrupa'nın birçok bölgesinde Türkiye aleyhtarı kampanyalar yürütecekler.
Denileceklerdir.
Daha şiddetli şekilde yürütecekler.
Evet, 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 evet.
Görünen köy e, kılavuz istemiyor değil mi efendim?
Evet, evet. Yarın çok kritik bir gün. Ben bunu bir müddettir işliyorum.
Evet.
Yazılarımda belirtiyorum. Ayasofya dedim. Üç Ayasofya ve Megali İdea diye bir makalem var. Sıra artık Ayasofya'da dedim Sümela'dan sonra. İşte yarın sıra Ayasofya'da.
Peki, e, şöyle bir detay var. Hemen şunu da hatırlatalım sevgili seyircilerimize. E, Sayın Çipof'un analizleri, yazıları sevgili seyirciler bengütürk nokta com'da da yayınlanıyor. Sıcak gelişmelerle ilgili son analizini bengütürk nokta com'da bulabilirsiniz Sayın Çipof'un. Sayın Çipof, e, bu örgüt Türkiye'ye gelecek. Sonuçta bu açık bir şekilde ortada.
Evet.
Tehditlerle geliyorlar. Başbakanlığa, Diyanet İşleri'ne yazı gönderiyorlar. Siz e, kapıyı açmasanız da biz zorla içeri gireceğiz diyorlar. Bir de şöyle bir detay var. Sizin Açtığınız davalar Yargıtay tarafından görüş olarak benimseniyor. Türk adaleti, Türk hukuk sistemi sizin e, görüşlerinizi benimsiyor, bu konuda ilerliyor da e, devlet size hiç ulaşmaya çalıştı mı? Sizden fikir almaya çalıştı mı?
Bugüne kadar öyle bir şey olmadı ama yani yaptığım müracaatlarda da herhangi bir zorlukla karşılaşmadım.
Evet.
Ee, ama ben zaten zaten bu kitapta doksan altıda açıp doksan yedide biten davamda şöyle bir süreç var.
Bana gelen olmadı ama ben e, görevimi yaptım, yerine getirdim diyorsunuz. Evet. Bu...
Türkiye'de Türk Ceza Kanunu'nun yüz yetmiş beşe birinci maddesini ilk defa ben kullanıp bir içtihat haline getirmişim.
Evet.
iki bin yedideki dava ise zaten İstanbul Barosu'nun çeşitli yayınlarında yerel bir mahkemenin kararı diye irdelendi. O da bugün e, hükümetimizin, devletimizin elindeki Patrikhanenin ekümenik olmadığına dair en büyük mesnettir. Ancak <clears throat> e, o dava sonuçlandığı zaman bizden bağımsız yargı isteyen Avrupa ve A B Bir, e, e, Avrupa Birliği ve Amerika bizim yargımızla ilgili dil uzattı ve yargıyı eleştirdi.
Evet.
E, hatta benim iki bin yedide açıp kazandığım e, ekümenik olmadığına dair bir karar çıkarttığım dava iki bin yedi Avrupa Birliği ilerleme raporumuza girdi.
Evet.
Yani bizim yargının verdiği yanlış karar olarak orada irdelendi. E, tabii adamlar çok kuvvetli. Mesela çok ilginç bir detay, Yargıtay kararı e, çıktığı zaman biz bunu Anadolu Ajansı'ndan öğrendik. Daha karar bizim elimize gelmeden imzalısı, mühürlüsü, Amerika'da yarı masonik Arkonlar diye bir teşkilat var.
Evet.
Arkonların sitesinde İngiliz, İngilizceye çevrilerek bir gün sonra kondu. İnsanların tabii burada da bir süratli, ne kadar süratli ya da ellerinin uzun olduğunu burada ortaya koymak istiyorum.
Evet, Türk vatandaşıyız ama maalesef Türkiye ile ilgili, devletle ilgili önemli bilgileri e, yabancı sitelerden takip etmek zorunda kalıyoruz. Acı bir taraf tabii.
Şimdi benim bu kitabımda en çok vurgulamaya çalıştığım husus, vurgulamaya demeyeyim yanlış ifade oldu, e, paylaşmak diyelim.
Evet.
Ben elimdeki belgeleri, bilgileri insanlarla paylaştım. Bunları çeşitli sitelerde, gazetelerde makale olarak veriyorum. Yalnız bu kitap sadece on beş senelik bir anı kitabı değil, İçinde iki yüz, üç yüz otuz tane belge var.
Evet.
Ve bu üç yüz, iki yüz yirmi belge yüz on görselle e, birçok şey orada paylaşıldı.
Evet. Hı hı.
Baştan sona okunulduğu zaman da çok acı bazı tablolar çıkıyor ortaya.
Evet sevgili seyirciler, e, araştırmacı yazar Bojidar Çipof stüdyo konuğumuz oldu. Kendisiyle yarın yapılmak istenilen yasa dışı ayinle ilgili görüştük.
Ee, Sayın konuğumuza teşekkür etmeden önce kitabını tekrar gösterelim. Bojidar Çipof, Patrikhane ile Mücadelem başlıklı kitabı. altı yüz elli beş sayfalık bu kitapta çok önemli belgeler ve resimler var. Temmuz iki bin onda basıldı. Tüm yayın evlerinde bulunabiliyor. Yayıncılarda, kitapçılarda var efendim.
Var, şu anda var. Şu internet ortamında da her yerde var.
Evet. Bu arada Sayın Çipof'un yazıları da sevgili seyirciler bengütürk nokta com'da e, okuyabilirsiniz makalelerini. Kendisiyle konuştuk ve bu işi Amerika'nın çok zengin iş adamlarından birisinin organize ettiğini, kural tanımaz bu örgütün Türkiye'de yarın Ayasofya'da ayin yapmaya çalıştığını kendisi bize resimleriyle, belgeleriyle detaylıca anlattı. Sayın Çipof, stüdyo konuğumuz olduğunuz için, bizi aydınlattığınız için çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.